Bültenimizde yer alan bazı haberlerden başlıklar ilettik. Şimdi haberlere geçiyoruz. Hakkari'nin Şemdinli ilçesi Aktütün Jandarma Sınır Bölüğü'ne bu sabaha karşı saldırı düzenleyen teröristlerden otuzu öldürüldü. Saldırıda on bir güvenlik görevlisi de şehit oldu. Olağanüstü Hal Bölge Valiliği'nin olayla ilgili açıklaması şöyle. Hakkari ili Şemdinli ilçesi sınır bölgesindeki Aktütün Jandarma Sınır Bölüğü'ne teröristlerce on üç Eylül bin dokuz yüz doksan iki günü saat beş sıralarında havan, roket atar ve uzun namlulu silahlarla saldırıda bulunulmuştur. Teröristlerle güvenlik kuvvetleri arasında çıkan çatışma sonucunda otuz terörist silah ve teçhizatlarıyla birlikte ölü olarak ele geçirilirken, olayda bir astsubay, sekiz erbaş ve erle iki geçici köy korucusu şehit olmuştur. Bölgede güvenlik kuvvetlerince arama faaliyetleri sürdürülmektedir. Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesi yakınlarında dün akşam güvenlik kuvvetlerine pusu kuran teröristler bir üsteğmenle üç eri şehit ettiler. Olayda üç er de yaralandı. Ağrı Valisi İsmet Metin'den alınan bilgiye göre Ağrı Dağı çevresinde yürüttükleri operasyondan dönen güvenlik kuvvetlerine Aşağı Güngören Köyü civarında teröristlerce ateş açıldı. Çıkan çatışmada Tabip Üsteğmen Doğan Gökbulut, Çavuş Metin Akalın, Erler Hasan Hüseyin Demirel ve Engin Horoz şehit oldu. Erler İsmail Avşar, Şerafettin Şimşek ve Mükerrem Çapa'da yaralandı. Ağrı Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınan yaralı askerlerin sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Olaydan sonra kaçan teröristlerin yakalanması için Ağrı Dağı çevresinde güvenlik kuvvetlerince arama faaliyetlerine devam ediliyor. Batman'daki petrol tesislerinde geçen perşembe günü teröristlerce şehit edilen mühendislerden Hakan
Bakan Demirel burada Bilecik Valisi Refik Aslan Öztürk'le öteki yetkililer tarafından törenle karşılandı. Demirel önce Ertuğrul Gazi Türbesi'ni ziyaret etti ve türbenin anı defterini imzaladı. T R T muhabiri Atilla Çalışkan'ın bildirdiğine göre Başbakan Süleyman Demirel, şenliklere katılan ve yurdun çeşitli yerlerinden gelen yörükleri ve halkı selamladı. Daha sonra mahalli oyunlar oynandı, Mehteran takımının gösterileriyle cirit oyunları yapıldı. Başbakan Süleyman Demirel, Ertuğrul Gazi Meydanı'nda toplanan halka hitap etti. Süleyman Demirel, Türklerin Malazgirt Savaşı ile bin yetmiş birde Anadolu'ya girdiğini ve o tarihten bu yana Anadolu'nun Türk olduğunu söyledi. Ertuğrul Gazi'yi anmak üzere toplanan halkın bir kadirşinaslık örneği sergilediğini anlatan Başbakan Demirel, bu tablonun ülkenin dirlik ve düzenini bozmak isteyenlere anlamlı bir cevap oluşturduğunu belirtti. Başbakan Süleyman Demirel, Türklüğün Adriyatik'ten Altay Dağları'na kadar on bin kilometrelik bir alana yayıldığını, dünyadaki son gelişmelerden sonra yeniden canlandığını vurguladı.
Demirel, dünyada olup bitenler, büyük Türk aleminin yeniden söz sahibi olmasını, yeniden dünyada Türk diye bir büyük milletin bulunduğunu ortaya koymuştur dedi. Başbakan Süleyman Demirel şöyle devam etti.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Büyük Atatürk'ün milletiyle bütünleşerek ve şu meydandaki ruhtan aldığı güçle, Kuvayi Milliye ruhuyla meydana getirdiği Türkiye Cumhuriyeti ebediyete kadar yaşayacaktır. Nihayet Kayı aşiretinin meydana getirdiği Osmanlı Devleti dönmüş, Türkiye Cumhuriyeti olmuş ve Türk milleti Türkiye Cumhuriyeti Devleti adı altında yoluna devam ediyor. Bu yol güzel bir yoldur. Bu yol bize ecdadımızın kanlarıyla fethedip bıraktıkları bu güzel ülkeyi imar etme yoludur, inşa etme yoludur.
Başbakan Demirel, Türk milletinin bu toprakları birlik ve beraberlik içinde korumaya kararlı olduğunu ve bunu sonsuza kadar sürdüreceğini vurguladı. Başbakan Demirel, çünkü biz bu toprakları vatan yapmışız. Bu vatanı müreffeh ve mamur yapmaya kararlıyız dedi.
Onun yerini başka şeyler.
Başbakan Süleyman Demirel konuşmasına şöyle devam etti.
Sevgili vatandaşlarım, burada toplanan çok değerli kardeşlerim, hepinize birden şunu sesleniyorum. Türkiye'nin dirliği, düzenliği, birliği, beraberliği bozulmamalıdır ve bozulmayacaktır. Türkiye, demokratik Türkiye olarak insan haklarını her tarafa, ülkenin her köşesine hakim kılmış Türkiye olarak huzuru, güveni, düzeni, adaleti ülkenin her köşesine hakim kılmış Türkiye olarak şefkati, merhameti, iyiliği, eşitliği yine Türk devletinin ta kurulduğu günden beri şiarı yapmış olarak yoluna devam edecek. Yolumuz açık olsun.
Bilecik Valisi Refik Aslan Öztürk, Söğüt Kaymakamı Mehmet Özcan, Belediye Başkanı Adnan Sakarya'da birer konuşma yaparak Bilecik ve Söğüt'ün sorunlarını anlattılar. Bilecik Valisi Refik Aslan Öztürk, Ertuğrul Gazi'yi anma ve Söğüt şenliklerinde Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir başbakanın hazır bulunduğunu belirterek Süleyman Demirel'e teşekkür etti. Ertuğrul Gazi'yi anma ve Söğüt şenliklerine Devlet Bakanları İbrahim Tez, Orhan Kilercioğlu'yla Milli Savunma Bakanı Nevzat Ayaz da katıldı. Başbakan Süleyman Demirel ve beraberindekiler on sekiz Türk büyüğünün büstleriyle müzeyi de gezdiler ve Yörük çadırında geleneksel şifalı pilavdan yediler.
Daha sonra helikopterle Ankara'nın Polatlı ilçesine yetmiş kilometre uzaklıktaki Yüzükbaşı köyüne geçen Başbakan Süleyman Demirel, Polatlı İçme Suyu Projesi'nin temel atma törenine katıldı. Başbakan Demirel törendeki konuşmasında bugünün Sakarya Meydan Muharebesi'nin yetmiş birinci yıl dönümü olduğunu hatırlatarak Atatürk'ü ve İstiklal Savaşı gazi ve şehitlerini minnetle ve şükranla andığını belirtti. T R T muhabiri Ertuğrul Bülent Danacı'nın bildirdiğine göre Başbakan Süleyman Demirel konuşmasına şöyle devam etti.
Şimdi bu ülkeyi bize bırakanlar bize iki tane büyük görev vermişlerdir. Bunlardan birincisi bu ülkeyi ebediyete kadar bizim olarak elimizde tutmaktır. İkincisi dirlik içinde, düzenlik içinde, kardeşlik içerisinde ve refah içerisinde yaşamamızı sağlamaktır. Şimdi her ikisi için de kararlıyız. Hem bu ülkeyi ebediyete kadar Türk ülkesi, Türk yurdu, Türk vatanı yapacağız. Hem de bu ülkede yaşayan bütün insanları kucaklayarak hepsinin refah ve mutluluğu için elden gelen her türlü gayreti hep beraber göstereceğiz.
Başbakan Demirel helikopterle geldikleri Söğüt'ten Polatlı'ya kadar bütün toprakların kıraç olduğunu belirterek, oldum olası bizim kavgamız işte bu kıraç topraklarda, bu boz topraklarda uygarlığı eksiksiz meydana getirmektir dedi. Başbakan Süleyman Demirel ülkeyi hiçbir zaman aç, açık, çıplak bırakmayacaklarını, alın terinin, el emeğinin ve göz nurunun karşılığını vermenin kendileri için bir namus borcu olduğunu söyledi. Türkiye'nin dirlik, düzenlik içinde olduğu sürece aşamayacağı hiçbir engel bulunmadığını da vurgulayan Başbakan Demirel şöyle dedi.
Yaptığımızı kimseye yıktırtmayacağız. Ve bu ülke, bu ülke bölünmeyecektir. Bu ülke bütün kalacaktır. Hepimiz kardeşiz. Doğulusu, batılısı, güneylisi, kuzeylisi ve hepimize yetecek kadar bu ülkede ekmek var. Gelin kendi ekmeğimizi kendimiz kendi elimizden almayalım. İşte dirliği, düzenliği, kardeşliği muhafaza ettiğimiz sürece emin olun birer birer her şey yapılır durumdadır. yedi kilometreden su getirmeyi düşünme noktasından yetmiş kilometreden Polatlı iline su getirmeyi başaracağız.
Başbakan Süleyman Demirel vatandaşlara meydanlarda söylediklerinin yapılacağını kaydederek, yapamayacak olursak sizin yüzünüze bakmayız. Onun içindir ki biraz sabır, hepsi o kadar, biraz sabır diye konuştu. Başbakan Süleyman Demirel daha sonra Yüzükbaşı köyünden Polatlı'ya su taşıyacak borulara ilk kaynağı yaptı.
Başbakan Süleyman Demirel tarafından inşası başlatılan içme suyu tesisleri için yüz otuz milyar lira harcanacak. Üç bölümden meydana gelecek tesislerin birinci kısmı yirmi altı ayda tamamlanacak. Ortalama bir metre çapındaki borularla Polatlı'ya su taşıyacak yaklaşık seksen kilometre uzunluğundaki projenin İller Bankası'nca bugüne kadar gerçekleştirilen en uzun içme suyu hattı olduğu bildirildi. Törene Devlet Bakanları Orhan Kilercioğlu, İbrahim Tez, Milli Savunma Bakanı Nevzat Ayaz ve Orman Bakanı Vefa Tanır'la bazı milletvekilleri de katıldı. Demirel daha sonra helikopterle Ankara'ya döndü. Doğru Yol Partisi Genel Başkanı ve Başbakan Süleyman Demirel, Ankara'da partisinin Mamak ilçe merkezinin açılışında yaptığı konuşmada da Türkiye'nin içinde bulunduğu sıkıntıları ancak kendilerinin çözeceğini söyledi. Türkiye'de senelerden beri kan döküldüğünü anlatan Demirel, biz dedik ki on bir Eylül günü dökülen kan niçin on üç Eylül günü durdu? Rejimi tahrip etmeden durdursaydınız şeklinde konuştu. Geçen devirlerde yapılan yolsuzlukları da ortaya çıkardıklarını, doksan iki dosyanın mahkemelerde olduğunu hatırlatan Demirel, kararı kendisinin değil, hakimlerin vereceğini belirtti. Demirel, verdikleri sözleri teker teker yerine getirdiklerini ve getirmeye devam edeceklerini söyledi. Doğru Yol Partisi Mamak İlçe Merkezi daha sonra Parti Genel Başkanı ve Başbakan Demirel tarafından hizmete açıldı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Hüsamettin Cindoruk, ortak tarihi olan milletlerin birlik ve beraberliğinin bitmeyeceğini, bölünemeyeceğini ve parçalanamayacağını söyledi. Hüsamettin Cindoruk ve beraberindeki parlamento heyeti Güneydoğu Anadolu bölgesine yaptıkları geziyi bugün de sürdürdü.
Meclis Başkanı Cindoruk bu sabah Batman Valiliği ile Belediye ve Emniyet Müdürlüğü'nü ziyaret etti ve ilgililerden bilgi aldı. Cindoruk, önceki gün teröristlerce Türkiye petrollerine ait Şelmo petrol sahasına yapılan baskında yaralanan işçileri de ziyaret ederek geçmiş olsun dileğinde bulundu. T R T muhabiri Ali Oruç'un bildirdiğine göre buradan alay komutanlığına geçen Cindoruk askerlere hitap etti. Meclis Başkanı Cindoruk şöyle konuştu. Her yerde söylediğim gibi yalnız değilsiniz. Arkanızda anayasayla kurulmuş devlet organları ve aziz milletimizin desteği vardır. Bir vatan vazifesi yapıyorsunuz. Vatan vazifesinin sonucunda hepiniz önemli bir devlet meselesini çözmenin, o çözümde payı olmanın gururuyla evlerinize, yurtlarınıza döneceksiniz. Hem sizleri hem ailenizi kucaklıyoruz. Sizlere memleketimizin, milletimizin ihtiyacı vardır. Türk Silahlı Kuvvetleri, jandarma örgütümüz, güvenlik güçlerimiz çok önemli bir devlet sorununun çözümünde omuz omuza çalışıyorsunuz. Karşınızdaki meseleyi gözünüzde büyütmeyin. Kahraman askerler ve komutanlarına meclisin sevgi, saygı ve güvenini sunmak için bölgeye geldiklerini belirten Cindoruk şöyle devam etti.
Sayın Başkan Vekilleri ve Sayın Milletvekilleri ile birlikte bölgeyi dolaşıyoruz. Türk milletinin size güveni sonsuzdur, tamdır.
Türkiye'nin önemli bir meselesini çözmek için görev başındasınız. Bu meselenin çözümünde Türkiye Büyük Millet Meclisi sizinle birliktedir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Hüsamettin Cindoruk, ülkenin giderek güçlendiğini ve demokrasi içinde kalkındığını belirterek güvenlik kuvvetlerine daha fazla imkan verilmesine yakında başlanılacağını söyledi. Cindoruk, Türk devletinin terör meselesinin üstesinden mutlaka geleceğini, bin yıllık bir tarihe sahip Anadolu'da milli birlik ve beraberlik içinde yaşamaya devam edileceğini bildirdi. Türk milletinin birlik ve beraberliğinin ortak bir tarihten geldiğini kaydeden Cindoruk, bize bir arada yaşamak zorunluluğunu ortak tarihimiz veriyor diye konuştu. Güvenlik kuvvetlerinin yaptığı işin insanlığı, cumhuriyeti, demokrasiyi ve insani değerleri savunmak olduğunu anlatan Cindoruk, güvenlik kuvvetlerinin bu görevi başarıyla yerine getirdiğini belirtti. Meclis Başkanı Cindoruk daha sonra Batman'da vatandaşlarla sohbet etti. Hüsamettin Cindoruk öğleden sonra da Kozluk Ünsallı Jandarma Karakolu'nu ziyaret etti ve burada köylüler, köy korucuları ve askerlerle sohbet toplantısı düzenledi. Yiğit halkla yiğit askerlerin bir araya gelerek çok güzel bir manzara oluşturduklarını belirten Cindoruk, bu birlik ve beraberliğin Türk halkının genel karakteri olduğunu söyledi. Hüsamettin Cindoruk, Meclis Başkanı olarak tüm siyasi partilerin temsilcileriyle birlikte bölge halkının içinde olmak ve bölge halkıyla birlikte meseleyi Doğu'da ve Güneydoğu'da olup bitenleri tespit ve teşhis etmek için bu ziyareti yaptıklarını söyledi. Meclisin hem kanunları çıkaran, hem hükümeti oluşturan, hem de hükümeti denetleyen üstün bir güç olduğunu belirten Cindoruk, bu üstün gücün sizin için bir güvence olduğunu söylüyorum. Devletimiz için bir güvencedir ve bölge için güvencedir dedi. Hüsamettin Cindoruk, Türk devletinin çok güçlü bir devlet olduğunu, gücünü de demokrasiden aldığını bildirdi. Çağımızda demokrasiyle idare edilen hiçbir devletin bölünmediğini ve parçalanmadığını kaydeden Cindoruk, Türkiye'de de sonunda demokrasi, cumhuriyet ve devletin kazançlı çıkacağını anlattı. Cindoruk, ülkede eksiklikler, ihmaller ve yanlışlıklar olabileceğini belirterek şöyle konuştu.
Çözümün yolları tıkalı değilse, demokrasi işliyorsa, meclisler açıksa, meclis başkanları, heyetleri, başbakanlar, bakanlar ayağınıza gelebiliyorsa, meselenin çözüm yolu tıkanmamıştır. Açıktır. Böyle bir sistem içerisinde çareyi dağda, çareyi silahta aramak çaresizliktir, yalnızlıktır, yanlışlıktır.
Meclis Başkanı Hüsamettin Cindoruk, dünyadaki komünist rejimlerin çöktüğünü ancak bölücü eşkıyanın bölgeye komünist rejim getirmek istediğini söyledi. Cindoruk, bir komünistin yürüttüğü çete savaşını şanlı Türk ordusu halkıyla birlikte yok edecektir şeklinde konuştu.
Bütün Türk halkının, devletin, demokrasinin ve meclisin güvencesi altında bulunduğunu kaydeden Cindoruk, silahların susması halinde insan hakları ve kalkınmanın ortaya çıkacağını, olağanüstü yönetimlerin ortadan kalkacağını anlattı. Cindoruk, Türk askerinin halkın namusu, can ve mal güvenliği için gece ve gündüz demeden canları pahasına hizmet ettiğini belirterek, "Kahraman askerler size emanettir. Bu insanlar vatan için burada" dedi. Cindoruk'un gezisine Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz, Genel Başkan Yardımcısı Ekrem Pakdemirli, Doğru Yol Partisi Meclis Grup Başkan Vekili Bekir Sami Daçe, Refah Partisi Meclis Grup Başkan Vekili Oğuzhan Asiltürk ve İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu Başkan Vekili Hacı Filiz de katıldı. Parlamento heyetinde ayrıca Doğru Yol Partisi Hakkari Milletvekili Mustafa Zeydan, Eskişehir Milletvekili Yaşar Dedelek, Anavatan Partisi İstanbul Milletvekili Cavit Kavak ve Bitlis Milletvekili Edip Safter Gaydalı, Sosyal Demokrat Halkçı Parti Amasya Milletvekili Cemalettin Gürbüz ve Tokat Milletvekili Şahin Ulusoy'la Refah Partisi Sivas Milletvekili Abdüllatif Şener de bulundu. Meclis Başkanı'nın Güneydoğu Anadolu bölgesine yaptığı geziye Olağanüstü Hal Bölge Valisi Ünal Erkan da eşlik etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Hüsamettin Cindoruk daha sonra Batman'dan Ankara'ya döndü.
İçişleri Bakanı İsmet Sezgin, bölgenin, yönetimlerin ve demokrasilerin en büyük düşmanının terörizm olduğu konusunda İran'la görüş birliğine vardıklarını söyledi. İran İçişleri Bakanı Abdullah Nuri'nin davetlisi olarak Tahran'da bulunan İsmet Sezgin temaslarını sürdürüyor. Ayrıntıları T R T muhabiri Bünyamin Şahin Tahran'dan bildiriyor.
İsmet Sezgin dün akşam basın mensuplarına Türkiye-İran görüşmeleri konusunda açıklamalarda bulundu. Görüşmelerde yasa dışı P K K'nın bir terör örgütü olduğu konusunda anlayış birliğine varıldığını kaydeden Sezgin, terörle mücadelenin de bir görev olduğunu vurguladıklarını belirtti. Sezgin, bölgede barış ve istikrarın sağlanması için Türkiye ve İran'a büyük görev ve sorumluluklar düştüğü konusunda da görüş birliğinin sağlandığını kaydetti. Görüşmelerin umulanın üstünde iyi geçtiği ve asgari müştereklerde birleşildiğini kaydeden Sezgin, güvenlik, eroin ve beyaz zehir kaçakçılığı ile mücadele konularında da mutabakat sağlandığını anlattı. İçişleri Bakanı Sezgin, görüşmelerde ayrıca ticari, ekonomik, sanayi ve kültürel konularda da işbirliği yapmanın iki ülke ve bölge yararına olduğu üzerinde durulduğunu kaydetti. Terörizmin önlenmesi için gerekli tedbirlerin alınması konusunda her iki tarafın ortak kararlılık ve siyasi irade belirttiğini anlatan Sezgin, bir soru üzerine ben İran hükümetinin dostlarımızın P K K terörünü desteklerine dair bir izlenim edinmedim dedi. Sezgin, terörün sadece bulunduğu ülkelere değil, komşu ülkelere de zarar verebileceği ve yayılabileceği konusunda da görüş birliğine varıldığını anlattı. İçişleri Bakanı Sezgin konuşmasını şöyle tamamladı. Türkiye'nin ne bir yayılma eğilimi düşüncesi var, ne Irak'ın bölünmesinde bir yarar var. Biz bölgede barışı, istikrarı korumak için kendimizi görevli addediyoruz, sorumlu addediyoruz.
Bunu Suriye'de yaptık, İran'la da yaptık. Zamanı geldiğinde, statüsü belirlenince Irak'ta da yapacağız.
Arada Birleşmiş Milletler'in Sırbistan'a uyguladığı ekonomik ambargo Kıbrıs Rum yönetimi tarafından deliniyor. İngiltere'de yayınlanan Times ve Guardian gazeteleri, Yugoslavya'ya haftada on milyon dolarlık ihracat gerçekleştiren Kıbrıs Rum yönetiminin Lefkoşe'de bulunan ve Sırbistan hükümetince kontrol edilen deniz aşırı Sırp şirketlerine koruma sağladığını haber verdiler. Öte yandan Başbakan Süleyman Demirel, Ankara'da bulunan Bosna Hersek Dışişleri Bakanı Haris Daçiç'i kabul ederek bir süre görüştü.
Tekirdağ'da geçici olarak iskan edilen iki yüz elli Boşnak, Kırklareli'nde kurulan göçmen kampına yerleştirildi.
Vali Şenol Engin, Boşnakların Tekirdağ'dan ayrılmaları dolayısıyla düzenlenen uğurlama töreninde devletin imkanları ölçüsünde sığınmacıların sorunlarını çözmeye çalıştığını, Boşnakların kendileri için hazırlanan yeni yerlerinde daha iyi imkanlara kavuşturulacağını söyledi. Sığınmacılar da Tekirdağ'da bulundukları üç ay içinde gördükleri yardım ve konukseverlikten duydukları mutluluğu dile getirdiler. Daha sonra sığınmacılar Kırklareli'nde kurulan Gazi Osman Paşa Göçmen Kampı'na uğurlandı. Boşnaklar yaklaşık üç aydır Tekirdağ Turizm ve Otelcilik Meslek Lisesi'nde geçici olarak barındırılıyorlardı.